Evet, ben Rişab'ın Sherlin'le evlenmesini istemiyorum. Çünkü Sherlin onu hak etmiyor.
Bak bunu duydun mu? Bu kız bizim evimize ilk girdiği günden beri onun ne yapmaya çalıştığını biliyordum. Bu yüzden ondan hep nefret ettim. Bu basit kız Rişab'ın Sherlin'le evlenmesini istemedi.
Siz ne diyorsunuz? Onlar birbirine çok yakışıyordu. Unutmayın ki Rişab'ı bu evliliğe ikna eden kişi de bendim Bayan Karina. Rişab Sherlin'le nişanlandıktan sonra onun hakkındaki tüm gerçeği öğrendim.
Preeta, nasıl bu kadar değişebilirsin? Bunu senden hiç beklemezdim. Rişap ve Sherlin nişanlandıktan sonra sevinmiştin. Bunu gelip bana söyledin.
Evet Bayan Luthra, bu kesinlikle doğru. Çünkü Rişab ve Sherlin nişanlanmadan önce Sherlin hakkındaki gerçekleri bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Sherlin Rişab'a hiç uygun biri değil Bayan Luthra.
Yeter artık. Sherlin hakkında tek kelime etmeye kalkma Preeta.
Ablam sizi düşündüğü için böyle söylüyor. Bir kanıt bulamadığı halde o direndi. Evet. Eğer kayıtlar olsaydı onunla böyle konuşamazdınız. Preeta ablam sadece Sherlin'in maskesini düşürmek istedi. Onun düşüncesi hiç değişmedi. Sherlin Rişab'a hiç uygun değil.
Sus artık Shristi. Ne Preeta'nın düşüncesi ne de Sherlin konumuz değil. Bizim burada düşünmemiz gereken önemli mesele torunum Karan Preeta yüzünden tutuklandı, değil mi?
Bugün yaşananlara bakarsak ve bazı önemli şeylere ulaşamasak da bir şeyden çok eminim babaanne. Preeta suçlu değil. O asla yanılmaz. Ben onun yalan söylemediğini biliyorum. Herkesten çok rica ediyorum. Hepiniz çok üzgünsünüz ve kafanız karışık, biliyorum. Ama bu yaşadıklarımızın sorumlusu Preeta değil. Lütfen acınızı ondan çıkarmayın. Ben onun karakolda polisle nasıl mücadele ettiğini gördüm babaanne. Preeta müfettişe işini nasıl yapacağını anlatıyordu. O ne olursa olsun tutuklanma pahasına bile bunu yaptı. Kendini düşünmedi. O bizleri düşünüyor. Babaanne neyin doğru, neyin yanlış olduğunu inan ki hiç bilmiyorum. Ama ben Preeta'ya tüm kalbimle güveniyorum.
Kesinlikle. Korktuğum şey buydu. Bir kızın namusuna çamur atmak bu kadar kolay mı? Aklına ne geldiyse söyledi. Evet, Preeta herkesi şüphelendirmeyi başardı. Öyle değil mi? Sen bana hiçbir zaman güvenmedin Rişap. Buradaki tek kötü kişi Preeta'dır. Ona hala güveniyor musun? Sen onun dediği her şeye inanıyorsun. Beni hiç dinlemedi. Bana hiç güvenmedi.
Evet Raki teyze. Sana çok teşekkür etmek istiyorum. Bana hep güvendin ve beni sevdin. Teşekkür ederim. Ve sen babaanne. Ve sen Karine teyze. Sizler çok iyisiniz. Bana her zaman güvendiniz. Teşekkür ederim. Kritika ve Samir. Ama sizler benden her zaman şüphelendiniz. Hiç önemli değil. Sizin suçunuz değil. Hepsi Preeta yüzünden oldu. Bunu al Rişap. Bu masum olduğumun kanıtı. Bunu daha önce göstermeliydim. Ama hep sustum. İyi insanlarsınız. Bana güveneceğinizi düşündüm. Ama ben hep sizin pişman olacağınız zamanı bekledim. Ve sonra Shristi gelip görüntülere bakmayı önerdi. Bunu kabul ettim. Çünkü masum olduğum ortaya çıkacaktı. Hiçbir sonuç alamayınca bunu arabamdan aldım. Al hadi.
İçinde ne var?
Bu gelinliğimin faturası. Hadi saati ve tarihi kontrol et. Diğer tüm faturalar da var. Kritika için aldığım elbisenin ve araba park cezası da. Hadi hepsini kontrol et. Eğer bana inanmıyorsan en azından bu faturalara bak.
Evet, dediğin doğru.
Gördün mü? Daha yakından bak. Söyle bakalım fatura tarihiyle baskın saati uyuyor mu? Dedektifliğin bir işe yaramadı Preeta.
Evet, çok yakın. Ama bakın benim...
Sen bana güvenmeliydin. Bir gün benden şüphe edeceğin hiç aklıma gelmezdi. Sen bana hiç inanmadın. Sana çok saygı duyuyorum ve sana çok güveniyorum. Aynısını sen de beklerdin Rişap. Ama yanılmışım. Artık burada duramam. <laughs>
Sherlin, Sherlin bekle. Sherlin lütfen bekle. Yenge, bu kızı hemen buradan kovmalısın.
Preeta, lütfen şimdi git.
Hata yapmış olamaz mı?
Hayır Rişap, ben hata filan yapmadım. Ben orada Sherlin'i gördüm.
Yeter Preeta, kapa çeneni. Sherlin olayının bence hiç önemi yok. Önemli tek şey Karan'ım hapiste. Senin yüzünden orada o.
Babaanne yeter! Artık herkes sessiz olsun.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha?
Rişap, Pirita'nın yanındasın. Bu ne demek biliyor musun? Sen kardeşini hapse atan düşmanını destekliyorsun. Karan'ın bu kız yüzünden tutuklandığını biliyorsunuz. Eğer onu otele çağırmasaydı Karan şimdi bizim yanımızda olurdu.
Hadi abla. Yeterince duydun. Hadi gidelim.
Prita,
Abla. Sen eve git. Ben birazdan gelirim.
Neden? Nereye gidiyorsun?
Abla lütfen soru sormayı bırak. Sadece beni dinle. Dediğimi yap lütfen.
Shristi, yemin ederim ki ben orada Sherlin'i gördüm.
Bunu biliyorum abla. Sana güveniyorum. Hadi eve git ne olur.
Hey, şu gelen kıza bir baksanıza.
Ne oldu Shristi?
Demek öyle Karan. Bakıyorum da bu hapishanede keyfin yerinde değil mi? Sanki burası hapishane değil de bir otel.
Onlar da senin gibi hayranlarım.
Bunu nasıl yaparsın Karan? Buraya seni görmeye geldim ama sen oldukça rahatsın. Ablamı bir kez olsun sormadın.
Yeni geldin Shristi. Soracaktım tabii.
İşte bu yüzden geldim. Senin ailendeki insanlar o kadar kötü ki Karan.
Shristi, yeter artık. Ailem hakkında böyle konuşma. Hepsi değerlidir.
Öyle mi? Eğer onlar bu kadar iyiyse senin ailen ablamı niye bu kadar üzdü? Demek onlar değerli. Bugün senin değerli olan ailen ablamın dürüstlüğünü sorgulamaya çalıştı Karan. Daha fazlası da var.
Hey, sakin ol. Bana her şeyi anlat bakalım.
Senin o teyzen Karina Luthra senin hapiste olmanın suçlusu olarak sadece Prita ablamı gösteriyor. Güya bu onun suçuymuş ve ablama hakaret ettiler.
Peki Prita halamla neden tartıştı?
Oraya kendi isteğiyle gitmedi. Oraya baban götürdü bizi.
Ne?
Ailen senin cebine o poşeti koyan kişiyi bulmak istedi. Görüntülere ulaşmaya çalıştık. Ama tüm bunlar Prita'yı daha da şüpheli duruma düşürdü. Ona iki soru sordular. İlki sana kim böyle bir kötülük yapar? İkincisi ise Sherlin'in o partideki sevgilisi kim?
Ne? Sherlin'den haberi var mı?
Sadece ben değil, herkesin haberi var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.